Yakmak, yakılmak. Yanmak, ısı ve ışık yayarak ateş olmak ve sonuçta kül olarak son bulmak. Yakmak, ateşe vererek, tutuşturarak yanmasına olanak sağlamak. Yakılmak ise yakmak eylemine maruz kalmak. Evet, bu tanımlardan sonra gelelim sadede. Şu sıralar öyle gelişmeler oluyor ki anlatabilmekte bile güçlük çekiyoruz. Yanıyoruz, yakıyoruz, yakılıyoruz. Bu eylemler çeşitli nedenlerle asırlardır süregeliyor. Ancak bunun en somut örneğini 2 Temmuz 1993'te Sivas'ta yaşadık. Tüm insanlığın malumudur ki o tarihte bir grup gerici tarafından bilinçli bir şekilde bir grup aydın Madımak Oteli'nde yakılmak istendi. O olayda 33 aydın ve sanatçı yaşamını yitirdi. Türk siyasi tarihine kara leke olarak geçmişti. Şu an bile lanetliyoruz. Daha sonralarda ne oldu? Ülkemizin dört bir yanında menfaat çevrelerince, cahilan davranışlar sonucunda ve vatan hainlerince çeşitli yangınlar çıkarılarak ormanlar yakıldı. Hala da birkaç gündür yine yakılıyor ve yakılmaya devam ediliyor. Bu yangınlarda sadece insanlar mı yanıyor? Sadece bitkiler mi yanıyor? Tabii ki hayır. Yanan insanların ve bitkilerin yanında hayvanlar da yanıyor. Bunların yanında en çok da insanlık yanıyor. Bunların yanında canımız yanıyor. Bunların yanında geleceğimiz yanıyor. Başka ne oluyor? Hani ailenden ya da yakınlarından birisini yitirirsen ne olur? Boğazın düğümlenir, nefes alamazsın, canın öyle bir yanar ki ateşe girmeden kül olur gidersin. Hayallerin yok olur. Geleceğin adeta yıkılır. İnsanın canı nereden yanıyorsa oradan yok oluyorsun. İnsan başka nasıl yanar biliyor musun? Haksızlığa uğrayınca, adaletsizliğe maruz kalınca, ekmeği elinden alınınca yanar, yok olur. İyi insan, iyi toplum olmak çok mu zor? Hadi şartlarımızı zorlayalım da iyi insan, iyi toplum olma yolunda çaba sarf edelim. Yaşar Geler.